Tamam, tamam abi.
Abi haber verin. Tombalacı kalabalık geliyor. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Efendim, korumanızın silahını almak zorundayım. Sadece siz ve bir korumanız efendim. Aşağısı yeterince güvenlidir. Arkadaşlar burada kalabilir. Ben yukarıdayım. Arkadaşlarla ilgilenin.
Tabii efendim.
O müdür işini bir daha konuşalım.
Abi tombalacı geldi.
Hemen masayı boşaltın.
Tamam abi.
Derya ortalıkta dolanma.
Hayırdır abi?
Hadi kızım, hadi kızım. Niye geldi yine bu çiyan suratlı?
Kumar oynama.
Abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Pek hoş gelmedim.
Niye abi?
Konsey sana bu kumarhaneyi verdikten sonra sana bir şeyler oldu. O saygılı Çakır gitti. Kendini dev aynasında gören, başkalarının meselelerine burnunu sokan, sırtını kayınpederine dayayıp, boyundan büyük işlere kalkan bir Çakır geldi.
Ben fark etmedim abi. Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Sana son bir kıyak yapacağım. Hayatını kurtaracağım. Kumarhanene el koydum. Ya toplarsın tasını tarağını defolur gidersin ya da
Ne Çakırmış be. Koskoca tombalacıyla Çakır'a İstanbul'u dar etti. Da.
Üstümüze gelen Laz Ziya'dan fırça yiyor. Laz Ziya'dan fırça yiyen üstümüze geliyor. Bizim kimseye devredecek bir malımız yok. Kumarhanemize çökmeye çalışan büyük kumar oynar.
ben kumar oynamam.
Polat nerede?
Hayırdır avukat hanım?
Çok mühim, onu görmem lazım.
Haber verseydim.
Neredesin? Lütfen beni götürür müsün?
Buyurun.
Buraya gelirken böyle bir saygısızlıkla karşılanacağımı bilmiyordum. Bütün olanlardan Lazia'yı sorumlu tutup seni ayırıyordum. Gördüm ki ayrılacak bir tarafınız yok. Lazia ne kadar hasmımsa sen de o kadar hasmımsın.
Hasım geldin hasım gidiyorsun. Azdan az çoktan çok gider. Diyecek lafım yok.
Ocağını söndüreceğim.
Elinden geleni ardına koyma şişko.
Ne oldu?
Erdal ölmemiş.
Ölen için gelirsin, ölmemiş için gelirsin. Yine mi suçlu çıktık?
Hikmet abinin evini basmış. Eren'i Canan'ı dövmüş. Hikmet abiyi vurmuş.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor ama durumu kötü. Eren de tutuklandı.
Aa, dur dur sakin ol. Gel, gel otur şöyle.
Oh. Memati viski getir.
Ne yapacağım şimdi ben? Bir tarafta Hikmet abi can çekişiyor, bir tarafta Eren. Eren'i cezaevinde öldürürler. O deli de elini kolunu sallayarak hala geziyor.
Memati bırak viskiyi. Yürüyün gidiyoruz.
Allah aşkına bir durun da. Şu şişko bir defolup gitsin. Ondan sonra kimi istiyorsanız öldürelim. Kimi istiyorsanız yaşatalım. Memati viski getir oğlum da.
Kızım versene şunu. Abi!